Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Evde canım sıkıldı. Biraz gece çıkayım, gazlayayım dedim. Ekim'in 7'sinde çekiyorum şu anda bu videoyu. Saat 12 geç 8'ine girdik yani. Ekim 8'de çekiyoruz diyebiliriz. Siz videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Artık yavaş yavaş serinliyor. Üzerimde kalın bir sivitle hafif bir serinlik. Artık son güzel havaların tadını çıkarmak için bir çıktım gazlamaya. Mikrofon sorununu çözdüğüm için şu anda inanılmaz rahatım. O kadar rahatladım ki şu mikrofon sorununu çözünce şöyle diyeyim size, hani çıkıp saatlerce motor sürmek istiyorum. Sadece elimi gaza asılmak istiyorum yani ve konuşmak istiyorum. Motovlog hani iyi ki başlamışım diyebilirim. Dünyanın en keyifli şeylerinden birisi. Kendi kendine muhabbet ediyorsun gibi bir şey. Hop, gece gece kaza. Motovlogla alakalı sizlere şunları söylemek istiyorum. Evden çıkmadan önce işte ses konusu falan filan bunlara bakıyordum biraz. Ve bunlara baktığımda bir tane kadının şunu dediğini duydum. Ya biz işte videoları editlerken çok zahmet ediyoruz. Ya şimdi görüntü için ekipmanlarını almışsın. Buna herhangi bir şekilde bir şey diyemem. Bu işi iyi yapmak için gerek bir uğraşım var. Ve bu uğraş direkt olarak şu şekilde. İşte firma ile iletişime geçiyorsun veya kişiyle iletişime geçiyorsun. Motorunu rica ediyorsun. Motorunu o kişiden aldığında bir risk aslında bu. Çünkü motorunu aldığın kişinin motoruyla kaza yapabilirsin. Hem motorunu aldığın kişi için sorun, hem bir kaza vesaire olursa maddi manevi evet zarara giriyorsun. Bu da büyük bir sorun. İşte video çekmek için kişinin motorunu aldığında oluşabilecek riskler, maddi manevi durumlar vesaire. Yani bahsettiğim konular bunlar değil. Bunlara zaten herhangi bir şekilde saygısızlık yapma hakkım bulunmuyor. Fakat şu video edit işini çok abartıyorsunuz. Arkadaşlar yine birbirimizi kandırmayalım. Video editlemek dünyanın en kolay şeyi. Artık videolar kara düzenli editlenmiyor. Videoları editlerken artık yapay zekalar kullanılıyor. Yapay zekaya direkt olarak videoyu yüklüyorsun ve senin için videoyu otomatik olarak kırpıyor. Bunları artık yine insanlardan şey yapmayın, saklamayın. Çok büyük zahmetmiş gibi söylemeyin. Abi sağ sinyalini görmedim, görsem çıkardım. Şöyle şuna yolumuzu verelim. Şu anda izlediğiniz video ortalama olarak 15 dakika 20 dakika civarında sürecek. Evden çıktım, gazlıyorum ve eve döneceğim.
Ama video editlemem ortalama olarak benim birkaç dakikam alacak. Uygulamaya yükleyeceğim. Benim için konuştuğum her yeri kırpacak, sessiz olan her yeri kırpacak ve sizlere videoyu kat montajlanmış bir şekilde sunacak. Artık video editlemek eskisi gibi değil. Ya editleme konusunda sizlere şunu söyleyeyim. Bilgisayar üzerinden yapanlar eğer ki kat montaj yapacaksa videoyu dinleyip ben burada konuştum, burada sustum, ben bunu işte dinleye keseyim yapmazlar. Evet, telefon üzerinden bu şekilde editleniyor videolar ama bilgisayar üzerinden editlenirken düz çizgi düşünün. Siz konuştuğunuz anda dalgalar olmaya başlar. Ve eğer ki mikrofonunuz iyi ise işte bu dışarıdaki arabaların bilmem nelerin sesini almaz. Başka insanların sesini almaz. Sadece sizin sesinize odaklanır. Ve bu şekilde de biz konuştuğumuzda oluşan dalgaları alıp sessiz olan kısımları kesip direkt olarak hızlı bir şekilde videoları da bu şekilde montajlayabiliyoruz. Hani saatler süren bir şey değil. Kesinlikle şu yanlış anlaşılmasın. Yapılan işe saygım sonsuz. Çünkü ben de bu işi yapıyorum. Ben de başladım. Belki ben de bu işin ekmeğini yiyeceğim. Hani sizlere burada ya ben bunu keyif için yapıyorum, para için yapmıyorum masalını da okuyamam. Hasan Can'ın bir sözü vardı. İşte ne diyordu? Yaptığın herhangi bir şeyden para kazanmıyorsan boştur. Bu esnaflık da olsa. Mükemmel bir söz. Ben buna şu şekilde katılıyorum. Şimdi ben boş durmayı çok seven birisi değilim. Aynı zamanda çalışıyorum. Fakat herhangi bir şekilde eğer ki yapacağım bir aktivite benim ortalama olarak 20 dakikamı, yarım saatimi alacaksa ve benim bunu paraya çevirme şansım varsa ben bunu değerlendiririm. Oyun mu oynuyorsun? Aç ekran kaydını, video çek, at YouTube'a. Basketbol mu oynamayı seviyorsun? Koy tripodunu, kendi anlarını kesitle, en sevdiğin anları editle, sal gitsin YouTube'a. Motor mu sürmeye çıkıyorsun? Aç kameranı konuş. Ben hep bu şekilde düşünen birisiyim. Ama yapılan işlerdeki bazı işte yapay zekanın sizlere sağlamış olduğu kolaylıklardan yararlanıp işte video editlememiz bizim 8 saatimizi aldı, 9 saatimizi aldı. Ya bir motor videosu çekiyorsun, nasıl senin 8 saatini alabilir bu video editleme işi? Al ben de çıkıyorum. Benim de top speed videom var. Videoyu çekmesi 20 dakika sürdü. Yarım saate yakın sürdü maksimum. Editlemem 5 dakikaya. İnsanları salak yerine koymayın. Hani 10 saat ayakta çalışmıyorsunuz. Hani öyle bir anlatıyorlar ki sanki böyle yerin altında maden işçiliği yapmışlar 10 saat 12 saat boyunca da işte video editlemeden öyle bir emekmiş gibi bahsediliyor. Şu tarz şeylere gerçekten sinir oluyorum. Herkes yaptığı işi güzelleme peşinde. Güzelleyin tabii ki. Fakat bunu yanlış bir şekilde güzellediğinizde inandırıcı olmuyor. Samimi olmuyor. Tekrar belirtiyorum. Yapılan işten yana herhangi bir şekilde bir saygısızlık vesaire yapmıyorum. Kesinlikle ortada bir emek var. Buna saygım sonsuz. Sadece çok fazla, çok gereksiz bir şekilde emek vurgusu yapılmasından rahatsızım. Video editleme konusunda motorcuların neden bir zorluğu olamaz? Çünkü Tek yaptığın yani açıyorsun kamerayı, oturuyorsun ve motor sürüyorsun. Yaptığın başka bir şey yok. Ama mesela şu konuda ya bir video eğitmeni olursun. Yani sosyal medya uzmanı gibi işte videolar nasıl editlenir bunları anlatıyorsundur. O videoya bazı içerikler eklendiği için evet bunda bir emek vardır. Editleme emeği vardır. Ama düz konuşup otomatik yapay zekaya kat attırıp işte yok emekler bilmem neler. Mesela oyun videosu çekenler inanılmaz bir şekilde emek olduğunu düşünüyorum ben. Ben o şekilde bir video için hani uğraşır mıyım bilmiyorum. Ben düz bir şekilde oyunumu oynar atardım videoya. Hani o kadar çok efektler bilmem neler, işte hoplamalı patlamalı, işte dizi film sahnelerinden kesitler, oyun sahnelerine o kadar mükemmel bir şekilde yerleştiriliyor ki evet bunda gerçekten bir emek var. Neyse arkadaşlar, çıkmışken hani böyle bir konuşmak istedim sizlerle. Konu beni birazcık rahatsız etmişti. Sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şuradan da bir içecek alayım, eve döneyim hemen. Tersten girdik.